Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Japonya'nın en ikonik ve tarihi yerlerinden biri olan Asakusa'dayız. Burası Tokyo'nun ruhunu en iyi şekilde yansıtan bir yer. Tokyo'da hem geçmişin izlerini hem de modern dokunuşları hissetmek istiyorsanız Asakusa listenizde olmalı. Geleneksel Japon kültürünü yaşatan sokakları, tarihi Sensoji Tapınağı, sokak lezzetleri ve rengarenk alışveriş caddeleriyle dolu bir bölge. Meşhur Kaminarimon kapısından geçiyoruz.
Kaminarimon ilk olarak dokuz yüz kırk iki yılında Taira no Kinmasa tarafından inşa edildiği söylenir. Ancak kapı tarih boyunca birçok kez yangınlar ve felaketler nedeniyle tahrip olmuş, yeniden inşa edilmiştir. Bugünkü hali bin dokuz yüz altmış yılında yapılmıştır. Sensoji Tapınağı'nın girişinde yer alan bu kapıyı geçtikten sonra Nakamise Caddesi sizi karşılıyor.
Buralarda böyle hediyelik eşya dükkanları var. Ayrıca buraya özel yemekleri de tadabilirsiniz. Tam da sabahın erken saatleri olduğu için bazı dükkanlar kapalı. Burası öğlen saatlerinde tıklım tıklım oluyor. Sizlere öğlen saatinden bir iki görüntü de koyacağım buraya. Biraz daha rahat gezmek isterseniz sabahları gelebilirsiniz benim gibi. Tokyo'ya özel kıyafetler, kimonolar, bunları giyip gezen insanlar da var. Burada güzel bir tatlıcı buldum. Bunlardan yemiştik daha önceki videolarımda. Ama burada tempura manju diyor. Bunlardan yemek istiyorum.
揚げまんじゅうお一つひゃくさんじゅうえんです。
Hello.
Hello.
I want one. E, osusume, which one?
あ、おすすめは、えっと、this one.
Okay.
Okay.
Kore hoshi.
一つ。はい、ひゃくさんじゅうえんです。
Yes.
Madde. Okay. One, two.
あー、オッケー、ありがとうございます。ありがとうございます。
Arigato. Evet. Şimdi bu şekerlemenin tadına bakalım. Hmm. Bakın içinden kırmızı fasulye çıktı böyle. Sıcak, şerbetli yap bir şekilde yapmışlar bunu. Ve lezzeti de güzel. Tatlıyı yedikten sonra çok fena bir susama geliyor. Suyunuzu içtikten sonra rahatlıyorsunuz. Burası Japonya'nın en çok turist gelen bölgelerinden biriymiş. Buranın asıl kalbi olan tapınağı görüyorsunuz. Karşıda gözüküyor. Burada bir tane daha tapınak giriş kapısı var. Ardından az bir şey yürüyerek tapınağa ulaşıyorsunuz. Nakamise Caddesi'nde de değişik tatlılar var böyle. Hello. Kore nani?
味噌、味噌フレーバーです。
Miso? Hmm. Okay. Arigato. Japonlar şekeri çok seviyor ya. Her şeyi çok şekerli yapmışlar. Burada gördüğünüz öğrenciler var ya mesela üniformalı kıyafetli. Onlar okul turlarıyla geliyorlar buraya. Ve burada iki üç saatlik geziye geliyorlar. Bakın. Kestane satıyorlar. İçecekler.
Sensoji Tapınağı Japonya'da yer alan en eski Budist tapınağı. Ayrıca Japonya'nın en çok ziyaret edilen dini yerlerinden biridir.
Milattan sonra altı yüzlü yıllarda inşa edilmiş. Tapınağın içine doğru gidelim. Sizlere iç tarafları biraz göstermek istiyorum. İnsanlar burada fal bakıyorlar. Hemen şu karşıda gördüğünüz yerde.
Bu fal bakma olayı Budist tapınaklarda ve Shinto tapınaklarında var. Evet, burada da nasıl bakıldığını yazmışlar. Bu fala omikuji deniliyor ve buradaki bu elimde gördüğünüz şeyi sallıyorsunuz. Salladıktan sonra ters çevirip bakın burada bir boşluk var. Bu boşluktan çubuk çekiyorsunuz. O çubuğu çektikten sonra ise buradan içinde numara çıkıyor. O numaradan açıyorsunuz buradan kağıdı. İlk çıkan kağıdı alıyorsunuz ve üzerinde yazanlara bakıyorsunuz. Eğer üzerinde yazanlar sizin size karşı iyi şeyler besliyorsa bunu alıp eve götürüyorsunuz. Ama iyi şeyler beslemiyor ise hemen şu ileride şöyle göstereyim. Evet. Buraya büküp yapıştırıyorsunuz. Mesela kızlar da bükmüşler. Kötü dilekleri buraya yap bırakıyorlar. Bak buraya yazmışlar. Bad fortune. Hani kötü talih demek. Please tie it to right it here yazmış. Evet, ben de denemek istiyorum. Hemen şöyle gidelim. yüz yen atmamız lazım. yüz yen de yirmi lira falan yapıyor ortalama. yirmi yirmi üç lira arası. Ah. Okey. yüz yenimi hazırladım. Şimdi yüz yenimizi buraya atacağız. Evet. Sallayalım bakalım. Evet. Bakın çubuk çıktı. Çubuğumuzu çekiyoruz. Ve numara yazmıyor bunda. Excuse me. This is which number?
Uh, sixty-four?
Uh, sixty. This one?
Yes.
Ah, thank you. Aa, üzerinde numara yazmıyor. Üzerinde şey ifadeler yazıyor. Japonca ifadeler. Bunu tekrardan içine bırakıyoruz. Evet, bu şekilde bıraktık. Şimdi aa, şansımıza bak ya. Ve kötü talih diyor. Ne yazmış bakalım, okuyalım hemen.
You meet so many sadness yazmış.
Çok fazla üzüntüyle karşılaşıyorsun.
Evet, dileğimiz kötü bir dilek, kötü bir şans diyor. Ne diyor biliyor musunuz arkadaşlar? Kolay gibi görünse de kalbinizde yine de bir miktar hüzün olacaktır. Sevgi dolu bir ilişkiniz olduğu birinden ayrılmanın üzüntüsünü de hissedebilirsiniz. Güçlü bir rüzgar ve sert dalgalar gibi bunun gibi bir şey yazmış. Uzaklaşmadan uçar ama uçup giden bir kaderdir. Sessizce bekleyelim. Sessizce bekleyin diyor. Diyor ki bunu diyor, bu dileği diyor, gidin diyor ağaca bağlayın diyor. Abim de temizliyor bunları bir yandan. Şansı bağlasak ne olacak? Neyse bağlayalım ya. Madem yapıyorlar böyle, biz de biz de yapalım, bağlayalım baba. Evet, bağladım. Bu bahsettiğim olay, yani yaptığımız olay Japonya'da bir tür fal bakma olayı. İnsanlar gelip burada fallarına bakıyorlar ve mutlu veyahut da üzünlü ayrılıyorlar. Ve çok popüler, gördüğünüz gibi her yerde bakıyorlar bu fallara. Bak burada da fortune diyor, talih diyor, fal bakma. Her yerde fal bakıyorlar abi. Burada farklı bir başka bir olay var. Burada da diyor ki dilek dileyin diyor. üç yüz yene size bir şeyler satıyorlar. Evet. Buradan dilek diliyorsunuz. İyi şeyler diliyorsunuz. Evet, buradaki olayı da önceki videolarımda anlatmıştım. Kendinize duman üflüyorsunuz ve iyilikler geliyor size. Gördüğünüz gibi bu tapınak çok kalabalık. Japonya'da en çok turist gelen ibadet yeriymiş burası. Yani birçok turist gelip burada ibadetini yapıyormuş. Ayrıca ziyaret edilen bölgelerden de biriymiş. En çok ziyaret edilen. Buralara da yine para atıyorsunuz. Sonra dilek diliyorlar. Bir şeyler yapıyorlar. Dua ediyorlar. Önlerinde eğiliyorlar. Yani her yerde sizden bir yerlere para atmanızı istiyorlar. Onun sonucunda da iyi dilekler dileyip buradan ayrılıyorsunuz. Bakın buralarda da var. Mum, mum satın alın diyor. yüz yen. Buraya para atın diyor. Para attıktan sonra da böyle saygı duruşuna geçiyorlar.
Burada da dilek dileme alanları var. Evet. Omikuji dilek dileme yerleri her yerde. Tapınağın her bölgesine koymuşlar bunlardan. Ayrıca tapınağın içinde ufak bir pazar alanı yapmışlar. Yiyecek içecek bölümü. Orası da böyle ufaktan bir gezelim. Belki güzel bir şey buluruz. Tadına bakarız. Yöresel bir ürün. Ahtapot satıyorlar. Burada makarna, mısır, sosis. İleride de ufak bir ibadet alanı var. Ve görüyorsunuz sıra bekliyor insanlar. Çok talep var buraya. Evet, tatlı var, muz, banana, chocolate diyor. Yani çok ilgimi çeken bir şey olmadı burada. İnceliyorum, bakıyorum. Ama bu güzel bir şeye benziyor. Bakayım bu ne? Aa, tavuklu diyor. Evet. Çok aç değilim ya şu anda. O tavuğu yiyemem. Tapınağın etrafında yerleşim yerleri var. Böyle görüyor musunuz? Büyük binalar. Meşhur gökyüzü ağacı denilen Skytree.
Skytree, Japonya'nın başkenti Tokyo'da bulunan Asakusa bölgesinden çok rahat bir şekilde görebileceğiniz dünyaca ünlü bir televizyon ve radyo yayın kulesidir ve aynı zamanda bir turistik cazibe merkezidir. altı yüz otuz dört metre yüksekliğiyle Skytree, Japonya'nın en yüksek yapısı ve dünyanın en yüksek ikinci yapısıdır.
Sumida Parkı'ndan Tokyo Skytree daha güzel gözüküyor ve burada fotoğraf çekilebileceğiniz manzara alanları var. Dinlenme alanları var. Asakusa'nın bu tarafı ise huzurlu bir kaçış noktası. Ayrıca burada tekne turları var. Sumida Nehri'nin içerisinde. Şöyle göstereyim bakın. Evet. Tekne turları ile ilgili burada bilgilendirme var. otuz dakika diyor.
Bir kişi bin beş yüz yen, çocuklar için yedi yüz elli yen, saat on biri yirmi geçe açılıyormuş. Böyle buradan tekne turunun da keyfini çıkarabilirsiniz. Ayrıca başka tekne turları da var. Mesela Odaiba adasına gidiyor. Ondan sonra Hotolan'a gidiyor. Böyle Hamarikyu'ya gidiyor. Sumida Parkı'nın hemen yanında Azumabashi Köprüsü'ne geldim. Burası tapınağa iki yüz metre uzaklıkta. Buraya getirmemin sebebi ise manzarasının çok güzel olması. Gözlerimi açamıyorum ya. Güneş gözlüğüm nerede? Evet, gözlüğümü taktım. Bakın manzaraya. Burada insanlar fotoğraf çekiliyor. Güzel bir an. Buraya gelip anılarınızı ölümsüzleştirebilirsiniz. Ve bir manzara noktası daha göstereceğim sizlere. Nakamise Caddesi'nin hemen karşısında Tourist Information var. Buranın sekizinci katına çıkarak çok güzel bir manzaraya ulaşabilirsiniz. Evet, sekizinci kata geldik. Burada harika bir manzara var. Böyle Skytree'yi görebiliyorsunuz. Onun dışında caddeyi de şöyle göstereyim. Evet, görüyor musunuz? Çok güzel bir görüntü var. Burada da kafe yapmışlar. İnsanlar gelip oturup kahvesini yudumlayabiliyor.
Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. on bin abone olma hedefime sizler de abone olup destek olabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere arkadaşlar.